Selam. Ee, şu anda okuldayım. Bugün günlerden cuma. Ee, sabah aile danışmanlığı dersim vardı. Aile danışmanlığı ve ilişki kuramları. Ve işte bir sunum yaptım. Little Miss Sunshine ile ilgili zaten hazırlarken video koymuştum. Ee, onun sunumunu yaptım ve ders hani erken bitti. on buçuk gibi falan bitti sanırım. Sonra işte birkaç tane görüşmem vardı. Onları yaptım. Şimdi de bugünün geri kalanı boş olacak. Ee, o yüzden heyecanlıyım. Neler yapacağım hakkında bir fikrim yok. Kitap okumayı düşünüyorum bol bol. Ee, Budala'yı okuyorum ama çok fazla ilerleyemedim. Bakalım, onu okumayı düşünüyorum. Onun dışında ee, işte vlog editlerim muhtemelen pazar günü için. Ee, bir şeyler izlerim. Belki birazcık ödev yapabilirim. Onun dışında genel olarak böyle sakin bir gün geçirmek istiyorum. Ee, uzun zamandır böyle yoğun yoğun ilerledi bir şeyler. O yüzden ihtiyacım var yani buna. Belki biraz Almanca çalışırım. Neden olmasın. Ee, onun dışında akşam Gladiatör ikiye gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım, henüz daha biletleri almadık. Hangi seansa gitsek emin değiliz çünkü. Öyle. O filmi de bayağı merak ediyorum. İlk filmi bayağı severek izlemiştim. Ee, epik bir filmdi yani bayağı zaten. İzleyenler varsa biliyordur. O yüzden ikinci film için de heyecanlıyım. Öyle zaten günün geri kalanını yine vlog olarak çekmeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. <laughs> E neye gidiyoruz?
Gladiator ikiye gidiyoruz.
E
Ee, <laughs> bakalım.
heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım.
<laughs> Ama kaç?
Selamlar.
<laughs> Hangi filme geldik?
<laughs> Gladiator ikiye geldik.
Evet, ben zaten sabahki vloglarımda söylemiştim. Akşam Gladiator ikiye gideceğimizi. Şimdi de geldik. Ay.
Anlat bakalım. Niye geldik?
Merdivenden çıkarken yoruldum. Merak ediyoruz çünkü. İlkini biz bayağı severek izlemiştik. Ben bayağı sevmiştim, sen de sevmiştin.
Tabii ben bayılırım.
Çok güzeldi yani. Ben, sen zaten izlemiştin daha önce, ben ilk kez izlemiştim.
Muazzam.
Öyle. Bir de Paul Mescal'i ben seviyorum ya oyuncu olarak. Onu da bir bakacağım <laughs> nasıl olacak diye. Gladiator olarak görmek garip olacak. Diğer adamı ben hiç izledin mi sen?
Pedro Pascal. Last of Us'ta vardı. Bu Narcos'ta vardı.
He. Yok, ben onlarda izlemedim. Ben sadece böyle çok komik bir meme var ya. Yanında böyle yaralı bir adam var arabada. O da böyle ona doğru dönüp böyle gülüyor.
Hmm.
Ha, oradan hatırlıyorum o adamı sadece.
Neydi var?
Öyle. Meraktan geldik yani. Bir de Ridley Scott filmi diye ama ben Ridley Scott'la Denis Villeneuve'yi karıştırmışım kafamda. O yüzden bir tık daha yüksektim. <laughs> İsmail.
Sen ondan mı aldın hızlıca bileti?
Vallahi. Ya hayır.
Çünkü Last Duel'a almadın bilet mesela.
Evet işte ben çünkü valla Denis Villeneuve'ın filmi zannettim. Benim salaklık yani.
Evet, anladım.
O yüzden de direkt atlamıştım ama Gladiatör'ü zaten sevmiştik ilk filmi bayağı.
E tabii o Ridley Scott'un eksik kalır yanı yok. Artısı vardır ya Denis Villeneuve'de.
Ben başka ne izledim o adamdan acaba?
Denis Villeneuve Dune bu arada.
Tamam işte o yüzden deli gibi koşarak aldım, anladın mı?
Ha. Oo, deli misin lan?
Kafam karışmış benim iyice yani.
Yok. <laughs> Evet, anladım.
Ridley Scott'tan ben çok bir şey izlemedim ya.
Alien bir izledin. Blade Runner izledin zamanda.
Evet ama ben onu da çok sevmiyorum işte.
Ama o ikisi de efsane ya. Şu an izlesem bayılırsın bence ya.
Evet bir tekrar izlemem lazım. Çok eskiden izledim onları. Ben üniversite birde falan izledim herhalde.
Çok
Öyle. Tekrar güncelleme yaparız bence film çıkışı.
Tabii.
İnşallah kötü yorumlar olmaz diye umut ediyorum.
Olmaz olmaz.
Kaçtık, insanlar geliyor.
Bay bay.
Bu film İsmail'cim.
<laughs> Vallahi sonu hariç çok iyiydi.
<laughs> İsmail uyuyakalmış sinemada.
Vallahi çok uykum vardı.
Son bir saatini izlememiş.
Hava yağmurlu bir de. Gözüm gidiyordu haftanın yorgunluğu.
Ben de gözümü ayırmadan perdeye baktığım için ve film çok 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 iyi olduğu için hiç dönüp sağıma bakmadım.
Araba süreceğim dedim. Bir saat fark etmemiş.
İzliyorsun zannettim.
Ya sen de insan bir tepki verir, bir güler.
Ama val ama gülmeli.
Seninki de şov ya vallahi.
Ya nasıl şok?
Bir saat fark etmemek de.
Hayır, fark etmemek değil. Sessizce oturduğunu gördüm ama diyorum ki herhalde o da benim gibi delirdi yani, izliyor. Ellemedim o yüzden. Meğerse ışıklar bir açıldı. İsmail uyumuş ya son bir saatinde. Ve film o kadar iyi ki, iyiydi ki şuramda kaldı böyle. Konuşamayacağımız için buramda kaldı.
Ya sen konuş yine.
Çok güzeldi ama. Yani
Bir de ben de son bir saat izlemedim. İlk iki saatini izledim. Film çok uzun.
film iki buçuk saat İsmail ve sen bir saatini izlemedin. Hatta muhtemelen bir saat on dakikasını izlememiş olsan yarısı gitti filmin.
Yok artık.
Söylediğin yer çok başlangıçta.
Ha tamam. Pedro Pascal tarafı çok baş.
Evet. Evet. Gerçekten öyle. Oradan sonra işler kopuyor.
Ya ne kadar baş olabilir ama maksimum ya.
Neyse yani çok iyi bir filmdi bence.
<laughs>
Ama İsmail bunu bilmiyor.
İsmail Güven'le bırakacak evini ama.
<laughs> Peki İsmail şey, e, ilk yarı için ne diyorsun? İlk yarıyı izledin neyse ki uyanıktın. Evet.
İlk yarı gayet iyiydi ya.
Gerçekten güzeldi ya film.
Vallahi çok güzel yapmışlar.
Bayağı iyiydi. Ben de çok beğendim.
Öyle. Şimdilik kapatıyoruz. <laughs> Kaotik.
<laughs>
Vlogumuzdan sonra. İsmail'in gerçekten uyumuş olmasına dakikalarca ağzım açık bir şekilde kal- kalarak tepki verdim. <laughs>
Verirsin tabii.
Ya ama gerçekten hiç beklemiyordum. Ben şok geçirdim ya.
Sana öldüm sanıp film güzel nasılsa diye boş ver demişsin zaten.
<laughs>
Son bir saat hareket etmedik. Kımıldamadan uyudum full son bir saat.
Ya film çok sardı diyorum.
Yemin ediyorum bayılsam, kalp krizi geçirsem hiç umurunda olmayacak, inanılmazsın ya.
<laughs> Allah korusun.
Ne filmmiş bu kadar ya.
Allah korusun, sus ya.
Hmm.
Ay bir şey söyleyeceğim. Çıkışın tersine gidiyorsun sen şu an.
Bir şey olmaz.
Neyse biz kaçar <laughs>
<laughs> <laughs>